Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir dizi haberiyle karşınızdayız. Rekabet dizisi yapım şirketi Ay Yapım yeni sezon için Menajerimi Ara ve Alevlerin Ardından dizilerini hazırladı. Rekabet dizisi yönetmen koltuğunda Ali Bilgin otururken senaryosunu Sema Ergenekon kaleme alıyor. Rekabet dizisinin adı net, net belli olmasa da şimdilik kod adı Rekabet olarak belirlendi. Birbirinden başarılı yapımlarla adından her dönemde söz ettiren Ay Yapım yine muhteşem bir dizi ile reyting rekorlarını kırmaya hazırlanıyor. Yönetmenliğini Ali Bilgin'in üstlendiği Rekabet dizisinin oyuncu kadrosu da şekillenmeye başlandı. Kadronun başrol oyuncuları ise büyük ses getirdi. Hala yayında olan Çukur, Babil gibi başarılı dizilere ek olarak yeni yayın dönemde Şeref Sözü, Menajerimi Ara, Alevlerin Ardından gibi dizilerin yapımına başlayan Ay Yapım şimdi de Rekabet adlı projeyle heyecan uyandırdı. Peki Rekabet dizisinin konusu nedir? Sema Ergenekon tarafından kaleme alınan Rekabet dizisi aksiyon türünde olacak. Bir hukuk bürosunda yaşanan ve rekabetle beraber yürüyen tutkulu bir aşkı anlatacak olan diziyle ilgili henüz detaylı bir bilgi paylaşılmadı. Rekabet dizisinin başrol oyuncuları ise Pınar Deniz ve Kaan Urgancıoğlu olarak belirlendi. Dizinin hangi tarihte ve hangi kanalda yayınlanacağı ise henüz net değil. Ki Rekabet dizisinin başrol oyuncusu olan Kaan Urgancıoğlu kimdir? Kaan Urgancıoğlu sekiz Mayıs bin dokuz yüz seksen bir tarihinde İzmir'de dünyaya gelmiştir. Marmara Üniversitesi'nde Sermaye Piyasası ve Borsa Bölümü mezunudur. Üniversite eğitimi aldığı sırada oyunculuğa merak salan Kaan Urgancıoğlu okulunu dondurmuş ve oyunculuk üzerine eğitim almıştır. İlk oyunculuk deneyimini iki bin iki yılında yayınlanan Karaoğlan dizisi ile yaşayan Kaan Urgancıoğlu, Kara Sevda, Uzaklarda Arama, Panzehir, Gülpare gibi birçok dizi ve sinemada yer almıştır. Kaan Urgancıoğlu bir nokta seksen iki metre boyunda, yetmiş iki kilo ve boğa burçludur. Bu tarz haberlerin gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.